Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda önümüzde bir kumanda paneli kartı var. Bu kartın üzerinde çalışma gerçekleştireceğiz. Takipçimizin ifade ettiğine göre bir vinç kumanda modülüymüş. Ne şekilde bir vinç kontrol ettiğini bilmiyorum fakat modül üzerine baktığımız zaman burada yer alan 4 adet MOSFET'le oluşturulmuş bir H köprüsünü kontrol eden bir modül olduğunu görüyoruz. Burada güç çıkışlarımız yer almakta, aynı zamanda güç girişimiz yer almakta. Bu kısma baktığımız zaman da muhtemelen lojik komutların giriş yaptığı kısmı görüyoruz. Kart bize takipçi tamir serisinden geliyor. Bu seriden gelen cihazların onarımını ücretsiz olarak yapmaktayız. Eğer siz de bu şekilde kart veya cihaz göndermek isterseniz videonun açıklamalarında yer alan e-posta adresi üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Ölçüm onarım işlemlerine geçmeden önce devre kartını hızlıca tanıyalım. Burası kartımızın güç girişi B artı ve GND üzerinden kart enerji sağlamakta. Devamında burada 2 adet kondansatörümüz yer alıyor. Buradaki kondansatörler ana güç rayı hattında ve voltajın stabillenmesi görevini üstleniyor. Devamına baktığımız zaman buraya gelen voltaj hemen bu kısımda yer alan buck konvertör entegresine giriş yapıyor ve bu entegre tarafından buradaki bobin anahtarlanıyor ve girişten uygulanan voltaj daha düşük bir voltaja dönüştürüldükten sonra buradaki kondansatör üzerinde depolanıyor. Devamında kondansatör üzerindeki voltaj yine burada yer alan lineer voltaj regülatörü üzerinde lojik seviye bir voltaja sabitleniyor ve hemen ilerisinde yer alan lojik devrelerin kullanımına sunuluyor. Yine burada elde edilen düşük voltaj hemen burada yer alan sürücü entegre ve bobin yardımıyla tekrardan yükseltiliyor ve buradaki kondansatör üzerinde 15 voltluk bir gerilimin oluşması sağlanıyor. Burada elde edilen 15 volt gerilim hemen ileride yer alan 2 adet gate driver entegresinin beslemesinde kullanılıyor. Eğer elektronik kartları tamir etmek istiyorsanız mutlaka bu şekilde önünüze aldığınız devre kartı üzerindeki temel devreleri tanımanız gerekir. Burada baktığımız zaman buck konvertör nedir? Boost konvertör nedir? Gate driver devresi nedir? Bootstrap devresi nedir? Lojik devreler nedir? Lineer regülatör nedir? Bu terimlere hakim olmanız gerekir. Eğer elektronik kart tamiri işindeyseniz veya bu işi hobi olarak yapıyorsanız bu konuları kapsamlı bir şekilde sizlere aktarmış olduğumuz elektronik kart tamiri kurslarımızda mevcut. Bu kursları sipariş vermek isterseniz videonun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklayabilir ve mağazamızı ziyaret edebilirsiniz. Mağaza üzerinden seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyerek taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca aklınıza takılan sorular olursa şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak kurslar hakkında firmamızdan detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi arıza tespitine geçelim. Öncelikle bu şekilde bir kartta en fazla stres altında çalışan komponentlerden başlamak istiyorum. Buradaki tam köprü topolojisine ait MOSFET'leri ölçüyorum. 502 değeri verdi. Diğerine bakalım.
503, 502 değeri verdi. Herhangi bir problem görünmüyor. Diğer tarafa geçtim. Source'dan drain'e doğru ölçüm yapıyorum. Şu şekilde baktığım zaman 502 değeri verdi. Diğerine bakıyorum. 502 değeri verdi. Dolayısıyla buradaki MOSFET'lerimizde herhangi bir problem görünmüyor. Devam edelim. İşlemci besleme hattını kontrol ediyorum. Şu şekilde regülatörün çıkışından baktığımız zaman 493 değeri verdi. Herhangi bir problem görünmüyor. Regülatör girişine bakıyoruz. 202 değeri verdi. Herhangi bir problem görünmüyor. Bu 202 değerini buradaki diğer iki bobinden de almamız gerekir. Şu şekilde probumu kondansatörün eksisine koyuyorum. Ve bobinler üzerinden baktığım zaman 202 değeri verdi. Diğer bobine bakıyorum. 202 değeri verdi. Burada zaten bobinlerimiz devre yoluyla da birbirine bağlı ve topoloji gereği bu şekilde bir çalışma yapmakta. Kart üzerinden yaptığımız ölçümlerde belirgin bir problem görünmüyor. Şimdi kartımızın güç girişinden bir enerji uygulayalım ve voltajlarımızı ölçelim. Burası kartımızın 12 volt hattı, şu şekilde ölçüm yapmak istiyorum. 12 volt kartımıza ulaşıyor. Devamında buradaki buck konvertör devresinde bu voltajın düşürülmesi gerekiyor. Şu şekilde baktığımız zaman 6,5 volt gerilime düşürülmüş. Devamında burada yer alan boost konvertör devresinde de voltajın tekrardan yükseltilmesi gerekiyor. Şu şekilde baktığımız zaman 15 volta yükseltiliyor. Bakın girişte 12 volt var. Şöyle göstermek istiyorum. Buradaki devreye bu sebeple ihtiyaç var. Bakın burada 12 volt var. Fakat 12 volt MOSFET sürmek için uygun bir gerilim değil. Dolayısıyla buradaki gerilim buradaki boost konvertör devresinde 15 volta yükseltiliyor ve bu şekilde MOSFET'leri sürmek için uygun bir gerilim elde ediliyor. Herhangi bir problem görünmüyor. Devamında regülatör hattına bakalım. Şu şekilde 6,5 volt ulaşıyor. Diğer tarafa bakıyorum. 4.5 voltluk bir voltaj diğer taraftan çıkıyor. Burada 6,5 volt gibi düşük bir voltaj 0.5 regülatörümüze ulaştığı için çıkış voltajımız da kısmen düşük fakat herhangi bir sorun teşkil etmeyecektir. Görüldüğü üzere kartımızdaki voltaj ölçümlerinde de herhangi bir problem görünmüyor. Peki burada ne yapabiliriz? Kartımıza termal kamera altında bakarak anormal ısınan bir parça var mı kontrol edebiliriz. Kartımızı kameranın altına getirdik. Bu arada kameramızın markası da isim değiştirmiş arkadaşlar. Aynısını arayan arkadaşlar Thermal Master ismiyle aynı kamerayı bulabilir. Şu an kartımızın güç devrelerinin olduğu kısma odakladım ve enerjiyi açıyorum.
Boost konvertör entegremiz ciddi bir şekilde ısınmaya başladı ve devamında söndü. Hemen buck konvertör entegresinin çıkışında yer alan kondansatöre baktığımız zaman ciddi bir şekilde ısınmakta. Bu şekilde bir ısınmayı biz kondansatörlerden beklemeyiz arkadaşlar. Burada mikro denetleyicimiz hafifçe ısınmış. Yine burada yer alan 2 adet driver entegremizde hafif bir ısınma söz konusu. Bunlar normaldir. Yine buradaki buck konvertör entegremizde bir ısınma söz konusu. Bunlar normaldir fakat şöyle daha net belli olacaktır. Kondansatör üzerinde ciddi bir ısı artışı var. Şöyle kondansatörün artı tarafına osiloskop probumu yerleştirdim. Buradaki dalgalanmayı sizlere göstermek istiyorum. Enerjiyi açıyorum ve bakın. Ciddi bir şekilde dalgalanma söz konusu. Özellikle boost konvertör entegremiz çalışmaya başladığı zaman kondansatör hiçbir şekilde gerilimi stabilize edemiyor. Bakın şu an açtım. Entegremiz, boost konvertör entegresi diğer kondansatörü doldurduktan sonra entegre hafifçe stabilleşiyor fakat yük altındayken hiçbir şekilde stabil davranamıyor. Bakın buradaki boost konvertör devresi ve buradaki driver devreleri MOSFET'leri sürmeye başladığı zaman, yani yük çekmeye başladığı zaman buradaki buck konvertör kondansatörü şu an olduğu gibi davranacaktır. Buradaki yüksek gürültülü, yüksek parazitli sinyallerse doğrudan buradaki mikro denetleyicinin yine burada yer alan lineer voltaj regülatörünün etkilenmesi demek. Bu şekilde dalgalı bir voltaj altında buradaki lojik devreler sağlıklı bir şekilde çalışamaz. Şimdi arızalı olan kondansatörü yerinden çıkaralım ve yerine yine 47 mikrofaradlık bir kondansatör lehimleyelim. Yeni takacak olduğumuz kondansatörün nasıl soğuk çalışacağını görebilirsiniz. Şöyle sıcaklığımızı ayarlayalım. Burada kondansatörün doğrudan üzerine ısı uygulamayın arkadaşlar. Yine lehimler eriyene kadar ısıtmaya çalışmayın. Kondansatörünüz patlayabilir. Şu şekilde belirli bir sıcaklığa ulaştıktan sonra kondansatörü yerinden hafifçe zorlayarak alabilirsiniz. Evet, yeni bir kondansatörü yerine lehimledik. Şu şekilde bacaklı bir kondansatör kullandık fakat bu şekilde SMD olarak da lehimlenebilmekte. 47 mikrofarad 50 voltluk bir kondansatör. Voltaj değerinin yüksek olması herhangi bir problem teşkil etmez. Kapasitesinin 47 mikrofarad ve üzeri olması bizim için yeterli. Kartımızı tekrardan termal kameranın altına getirdik. Değiştirmiş olduğumuz kondansatörümüz tam bu kısımda yer almakta. Enerji açıyorum.
Ve bakın, artık boost konvertör entegremiz diğer kondansatörde olduğu gibi ciddi bir ısınma sergilemiyor. Çünkü daha stabil bir besleme voltajı aldığı için normal çalışmasını sürdürebiliyor. Şu an diğer entegrelerimiz ısındı. Herhangi bir problem görünmüyor fakat gördüğünüz gibi kondansatör üzerinde en ufak bir ısı belirtisi yok. Şimdi aklınıza şu soru takılabilir. Sökmüş olduğumuz kondansatör SMD kılıfta, yerine takmış olduğumuz dip kılıfta bir kondansatör ve üzerinde plastik kaplaması mevcut. Bu kaplama ısıyı farklı şekilde yansıtıyor olabilir diye düşünebilirsiniz. Fakat konunun doğrudan bununla bir ilgisi yok. Sol tarafta takipçimizin referans olması için göndermiş olduğu sağlam bir devre kartı var. Şimdi bu devre kartı üzerinden bir enerji uygulayalım ve kondansatör ısınıyor mu ısınmıyor mu görelim. Buradaki kartımızda herhangi bir problem yok ve sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Sağlam olan kartı kameranın altına getirdim. Enerjiyi açıyorum ve bakın. Herhangi bir ısı belirtisi yok. Burada tamir etmiş olduğumuz kartta olduğu gibi şöyle gösterelim. Boost konvertör entegremiz hafifçe ısınmakta. Yanında yer alan bobinimiz hafifçe ısınmakta. Fakat kondansatör üzerinde en ufak bir ısı belirtisi yok. Buradaki kondansatörümüz sağlam olduğu için üzerine herhangi bir voltaj almıyor ve herhangi bir ısı ortaya çıkarmıyor. Elimizde aynı karttan çok sayıda var ve hepsi de aynı şekilde arızalanmış. Yine burada en solda yer alan kartımız üzerindeki kondansatör ciddi bir şekilde ısınmakta. Hemen tamir ettiklerimizi sağa alalım ve arızalı olan 3. kart üzerinden tekrardan bir görüntüleme yapalım. Şu an arızalı olan 3. kartımı kamera altına getirdim. Enerjiyi açıyorum. Ve bakın aynı senaryo. Boost konvertör entegremiz ciddi manada ısınıyor. Devamında hemen yanında yer alan kondansatörümüz üzerinde de ısı oluşmaya başlıyor. Ve şu an boost konvertör entegremiz kendisini kapattı ve kondansatördeki ısınmayı net bir şekilde görebilirsiniz. Buradaki kondansatörümüz ciddi manada ESR yükseltmiş ve gördüğünüz gibi bu konvertör entegresinden daha fazla olacak şekilde ısınıyor. Evet, elimizde aynı karttan tam 6 adet mevcut. Bir tanesi sağlam, bir tanesini de tamir ettik. Geriye 4 adet aynı arızaya sahip tamir edilmesi gereken kartımız kaldı. Dolayısıyla bu kondansatör arızasına bu modüllerde kronik bir arıza diyebiliriz. Peki bu arıza neden karşımıza çıkmakta?
5 modülün 5'inde de aynı şekilde arızalanan kondansatörün etrafına baktığımız zaman yüksek frekans filtre kondansatörünü göremiyoruz. Burada normalde bu kondansatörün paraleline bağlı şu şekilde MLCC dediğimiz seramik bir kondansatörün yer alması ve buradaki hat üzerinden gelen yüksek frekanslı parazit sinyalleri şaseye aktarması gerekir. Fakat burada bu şekilde bir kondansatör koyulmamış. Burada buck konvertör devremiz anahtarlama yapıyor, yükü kondansatöre biniyor. Boost konvertör devremiz anahtarlama yapıyor, yükü kondansatöre biniyor. Fakat bu kondansatöre yardım edecek herhangi bir küçük kondansatör yok. Dolayısıyla buradaki kondansatörü 50 defada değiştirseniz bir süre sonra tekrardan arızalanacaktır. Bunun çözümü bu kondansatörün paraleline mutlaka 10 nanofaradlık bir yüksek frekans filtre kondansatörü bağlamaktır. Şimdi bu mühendislik açığını kapatalım ve buradaki artı voltaj hattı ve GND arasına 10 nanofarad 50 voltluk bir kondansatör koyarak yüksek frekansın filtrelenmesini sağlayalım. Evet, kondansatörü artı voltaj hattı ve regülatörün GND'si üzerinden değiştirmiş olduğumuz kondansatöre paralel bir şekilde bağladık. Şimdi aradaki farkı görme zamanı. Sağ tarafta sağlam olan kartımız yer alıyor ve orijinalinde yüksek frekans filtre kondansatörü yok. Sol tarafta ise tamir etmiş olduğumuz kart yer alıyor ve paraleline bir filtre kondansatörü ekledik. Şimdi aradaki farkı görelim. Her iki karta da enerji uyguladık. Öncelikle orijinal olan devreye baktığımız zaman bu şekilde parazitli sinyalleri görebiliyoruz. Bakın. Özellikle alt kısımlarda çizgilerin oluştuğunu görebilirsiniz. Yine üst kısımlarda da sivrilmeler mevcut. Diğerine bakalım. Burada artık yüksek frekans filtre kondansatörümüz var ve sinyalin nasıl temizlendiğini görebilirsiniz. Altta ve üstte yer alan çizgilerimizin nasıl törpülendiğini görebilirsiniz. Burada kondansatörümüz işini yapmakta. Diğerine bakıyoruz. Bakın. Aradaki fark budur. Tasarım hatası kaynaklı bu kartların arızalanmasının sebebi budur. Bu kondansatör olmadığı zaman buradaki kondansatörümüz büyük olan sürekli olarak bu parazite maruz kalır ve kısa süre sonra arızalanır. Fakat buraya baktığımız zaman bu parazitlerin buradaki kondansatör tarafından filtrelendiğini görebiliyoruz. Evet, kartlardan bir tanesinin onarımını yaptık ve üzerine eksik olan mühendislik hatasını da giderdik ve artık kartımız sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Video hakkında ne düşündüğünüzü mutlaka yorumlarda bize bildirin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.